Kağıdın uçtuğu yere bak ya. Nerelere geldik abi?
Ya asılmasaydın Avel gibi.
Ya ben mi yaptım, sen yaptın ya.
Hep aynı şeyi yapıyorsun.
Burada birileri var.
Ne?
Efendim merhaba.
Merhaba, merhabalar.
Merhaba.
Merhabalar abi.
Merhaba.
Bizim bir kağıdımız buraya doğru uçtu. Gördünüz mü acaba?
Şöyle küçük bir şey ya.
Çok lazım ama. Ya burada bir yerde olması lazım ya.
Bunu mu arıyordun?
Çok lazım abi.
<laughs> Teşekkür.
Yalnız burası oyun evi.
Yani?
Haftada bir toplaşırız biz böyle.
Misafir kapıyı çalınca da çok acayip oyunlar oynarız. Oynamadan da bırakmayız icabında.
Nazan.
Tamam tamam dur sakin ol.
Kimileri kağıt oynar, bizim de eğlencemiz bu.
Acayip oyun derken?
Çok güzel, çok güzel oyunlar ama bizim acelemiz var. Şu kağıdı alıp biz yavaş yavaş gidelim.
Evet ya dayı gözünü seveyim ver şunu gidelim hadi.
Çok vaktinizi almaz. Olsun olsun 20 dakika.
Başka sefere inşallah. İnşallah.
Hocam, hakikaten böyle oyunlar oynuyorlarmış ya. Ne yapacağız?
Kimi sıkıntıdan gelir, kimi eğlencesine. Sizin de bahaneniz bu oldu. Hadi hoş geldiniz. Geçin.
Madem oyun istiyorlar. Bunlar daha beni bilmiyor. Oynayacağız bak.
Kaldınız oğlum. Fizikten de tarihten de kaldınız.
Hadi.
Şimdi ben mevzuyu ayıktım. Birkaç tane video izlemiştim böyle internette. Sırasıyla böyle oyunlar oynayacağız. Önemli olan oyunları bildiğimizi çaktırmamamız. Ha bir de Gökhan sana tut dediğim zaman adamı tutacaksın, tamam mı?
Tamam.
Biz hazırız. Hadi o zaman.
Evet, o zaman başlıyoruz. Oyunumuzun adı Dilekçe oyunu. Birisi kağıt oluyor, diğeri daktilo.
Kağıt ne yapıyor?
Kağıdı tutuyorsun.
Gökhan tut.
Tuttum o zaman kağıdı.
Ben de daktilo oluyorum değil mi? Başlıyorum çatır çutur yazmaya.
Ne oluyor lan?
Evet.
Abi ismin neydi?
Ferhat.
Kardeşim sen bu Ferhat'tan şikayetçi misin?
Şikayetçiyim.
Tamam. Aa, mürekkep bitmiş. Bir mürekkep ekleyelim ve yazmaya <laughs> başlıyoruz o zaman. <clears throat> Ay, ne demiştik?
Ferhat isimli şahıstan şikayetçiyim. Kendisi tarlamda.
Ferhat isimli şahıstan şikayetçiyim.
Kardeş biz oynayacaktık ama ya.
Daktilo sona kaydı. Başa al.
<clears throat> Kendisi tarlamda koyunlarını otlatmakta. Virgül.
Kendisi tarlamda koyunlarını otlatmakta. Virgül.
Hacı ayıp oluyor ama ya.
Oğlum o nasıl virgül lan? Şş, sen pisliğini yapıyorsun ha.
Aa, yine bitti mürekkep.
Bitmemiştir o, bitmemiştir. Vardır dibinde. Salla biraz.
Bitti bitti.
Yeter artık, tamam, hadi diğer oyuna geçelim ya.
Daktilo sona kaydı. Başa al.
Kaymadı kardeşim ya. Al bak, kendiliğinden kaydı. Hadi artık yeter ya, diğer oyuna geçelim.
Ha. Gereğinin yapılmasını.
Gereğinin yapılmasını.
Yazılmasını mıydı o Oğuz ya? Yok. Ha yok yok tamam. Gereğinin yapılmasını.
Gereğinin yapılmasını.
Hadi arz et artık sen de ya, arz et.
Hayda.
Ne oldu lan?
Aa, sayfa bitti ya. Yeni sayfa takacağız.
Bir dakika bir dakika, ben bu oyunu biliyorum ya. Abi korkutmak için yapıyor değil mi? O kova boş.
O başka yere kardeşim. Sen de o kağıdı verecektin. <laughs>
Evet arkadaşlar, son oyun. Bu oyunu kazanırsanız kağıdı alırsınız.
Ben biliyorum ya. Bacak kızartmaca. Ben şimdi bir hikaye anlatıyor olacağım. O sırada da abiler elime sopayla vurmaya çalışacak. Onlar sopayla vururken ben de onların bacaklara vuracağım. Artık ilk kim pes ederse. Olay bu şekilde. Haydi bakalım. Başlıyorum. Günlerden bir gün Şapatan amca adında yaşlı bir adam yaşarmış. Bu adam kimi kimsesi yokmuş. Bu adamın alt komşusu küçük Ömer adında bir çocuk varmış. Bu çocuk bir gün zili çalmış. Şapatan amca, Şapatan amca, kapıyı açar mısın demiş. Ondan sonra Şapatan amca kapıyı açmış. Çocuk demiş ki, Şapatan amca, bizim evimizde bal kalmadı. Bana bal verir misin demiş. Şapatan amcanın da kocaman bir bal fıçısı varmış. Ondan sonra fıçıdan bal almak için fıçıya doğru eğilmiş.
Ondan sonra Şapatan amca tam fıçıya eğilmişken çocuk birden Şapatan amcayı hop itivermiş fıçının içine. Çıkamıyor. Şapatan amca kalmış orada. Ondan sonra çocuk da bir de oturmuş fıçının üstüne çıkamıyor. Neyse çocuk işte bir şekilde gittikten sonra Şapatan amca çıkmış fıçıdan. Ertesi gün çocuk yine gelmiş. Şapatan amca kapıyı açsam mı açmasam mı diye düşün.
Tamam kardeşim. Siz kazandınız. Alın kağıdınızı.
<laughs> Oh. Abiler hakkınızı helal edin.
Tebrik ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun efendim.
Eğlendik vallahi.
Sağ olun. Çok iyi eğlendik.
<laughs> Görüşürüz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.